Fiat Doblo. Al. Al baba, işçiliğe bak, al. Al. Başımın etini yediniz. Bir önceki Doblo'da buraya koymuştuk düğmeyi. Ya kardeşim, müşteri nereye isterse ben oraya uyguluyorum. Ne yapayım yani? Adamı mı döveyim yani bir düğme için şimdi? Adam buraya istiyorsa buraya koyuyoruz. Buraya istiyorsa buraya koyuyoruz. Adam buraya diyorsa buraya koyuyoruz. Biz ne yapalım? Kullanan insanlar yani. Neyse bak. Bak anahtara bak. Aslan be. Vallahi oldu. Doblo Tesla oldu, Tesla. Bak eskiden böyleydi. Tak çevir çalıştır. Şimdi smart anahtar, uzaktan çalıştırma, anahtarsız giriş çıkış, keyless hepsi oldu. Bak şimdi uzaklaştığımız zaman gör neler yapacak. Uzaklaş. Neydi? Ne oldu be? Evet, uzaklaştı. Araç kendini kilitledi. Camları kalktı. Keşke aynada olsaymış. Baksana baba. Ağladı ağladı. Gel. Gel vatandaş gel. Şak. Mekanik sesi görüyorsun ama değil mi? Nasıl vuruyor? Tabanca gibi tabanca. Bas. Evet. Uzaktan çalıştırmasını da göstereceğim şimdi. Hayırlı uğurlu olsun. Neydi o? Gönder müziği. Ver coşkuyu gelsin. Bak uzaktan çalıştırdı. Püfür püfür. Nereden çalıştırdı biliyor musun? Bak te nerede bak. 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 Oradan da stop etti. Hayırlı uğurlu olsun. Ne diyeyim baba?